Evet sevgili izleyiciler, son zamanlarda herkesin dilinde olan Tozlu nokta com'u sizler için biz de bir inceleyelim dedik. Gerçekten herkesin konuştuğu kadar varmış. Tozlu nokta com'daki ürünler bizi de çok etkiledi. Özellikle de Ivana'yı. Haksız mıyım Ivana?
Haklısın, hem de çok haklısın. Açık konuşayım, öyle kolay kolay her şeyden etkilenen bir modacı değilim. Ama Tozlu nokta com'daki o birbirinden güzel kreasyonları gerçekten çok beğendim.
Sana katılıyorum, kesinlikle aynı fikirdeyiz Ivana. Peki Tozlu nokta com'daki ayakkabı ve aksesuarlarla ilgili ne dersin?
Tek kelimeyle kusursuz. O kadar şık tasarımlar var ki insanın tozlu nokta com'dan çıkması gelmiyor. Kısaca Öykü, Tozlu nokta com'u tüm izleyicilerimize ısrarla öğreniyorum. Çünkü hem erkek hem de kadınlar için her tarz uygun çok güzel kreasyonlar var.
E sen beğenip önerdiysen o zaman bize de tozlu nokta com'a girip keyifle alışveriş yapmak kalır. Peki son bir tavsiyen var mı?
Son bir tavsiyem daha olacak. Tozlu nokta com'la kesinlikle bizimlesin.